Normal bir süpürge markası birkaç model ürettikten sonra tüketicilerin bunları alması için elinden geleni yapar. Dreame bu konuda oldukça hassas çünkü farklı kullanıcıların farklı ihtiyaçları olduğunu son derece iyi biliyor. Hal böyle olunca da sürekli yeniliklerle yeni modeller piyasaya çıkartıyor ve kullanıcıların isteklerine göre farklı modeller üretmeye devam ediyor. Bu videomuzda da işte bu ihtiyaçlara cevap verebilen yeni Dreame L kırk Ultra C E hepsi bir arada robot süpürgeyi tüm detaylarıyla birlikte inceleyeceğiz. O zaman sizleri daha fazla bekletmeyeyim ve hemen incelemesine başlayalım. Bu arada beni desteklemek için kanala abone olmayı, bu arkadaşla ilgili bir sorunuz olursa video izledikten sonra yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. L kırk Ultra C E, L kırk Ultra'nın alt modeli olarak yer alıyor. Teknik özellikler bakımından birbirinden oldukça farklılar. C E modeli daha sadeleştirilmiş olanı diyebiliriz. Kutu içerisinde kılavuzlar, boşaltma ve doldurma haznesi, süpürge ve aksesuarlar mevcut. Önce aksesuarlardan başlayalım. Robotun istasyona çıkabilmesi için rampa, pet kısımları üzerine takılı olarak gelen iki tane paspas takımı, yan fırça, biri takılı, diğeri yedek olmak üzere iki toz torbası, güç kablosu ve güzeller güzeli trikat fırça pakette yer alan aksesuarlar. Pek çok Dreame modelinde trikat fırça harici olarak satılıyor olsa da bu modelde paket içerisinde ikinci bir fırça olarak yer alıyor. Yani pakette normal silikon fırça ile trikat fırça yer alıyor. Bu fırçanın amacı bu ızgaralı bölümlerin içerisinde yer alan kesici kısımlar sayesinde özellikle fırçaya dolanması muhtemel saç ve benzeri uzun şeyleri keserek süpürge içerisine gönderiyor olması. Yani bu fırçayla saç, ip, kıl, tüy fırçaya takıldı, dolandı, vay efendim şöyle oldu böyle oldu derdiniz artık olmuyor. Süpürge korunaklı bez kılıfta geliyor. Kullanmaya başlamadan önce iki yanda duran tamponları çıkarmayı unutmayın ki ön kısımda yer alan darbe tamponu serbest kalsın. Süpürge üst kısımda üç adet işlev tuşu ile lidar sensörünü görmek mümkün. Ana sensör sayesinde hem haritalandırmayı hem de temizliği son derece iyi bir şekilde yapabiliyor. Bunun dışında ön kısımda üç boyutlu hat ya da yüzey seviyesi lazer sensörünü görebiliyorsunuz. Buradaki kamera nesneleri algılaması adına yapıldığı için telefon üzerinden kamera görüntüsünü göremiyorsunuz. Bunların dışında yan kısımda bir de kenar sensörü mevcut. Alt kısımda ise dört tane düşme sensörü ile bir tane halı sensörü var. Tüm bu sensörleri düşününce ve akıllı Pathfinder teknolojisiyle neredeyse hiçbir şey gözünden kaçmıyor ve evinizi en iyi şekilde tanıyor. Ölçüleri otuz beş santim çap ve yüz dört milimetre yani on nokta dört santimin yükseklik şeklinde. Yani yaklaşık olarak on nokta dört santimin üzerinde olan her araya dereye rahatlıkla girebiliyor. Ağırlığı ise üç nokta dokuz kilogram. Kapağı açtığınızda sadece toz haznesinin çıkarılabilir olduğunu görebilirsiniz. Kapasitesi ise üç yüz yirmi mililitre. Toz haznesinin alt kısmında yıkanabilir bir filtre mevcut.
Süpürge çalışmadığında toz ile teması kesmek adına bir de kapakçık olduğunu görebilirsiniz. Bunların dışında haznenin iki yanında kare delikler göreceksiniz. Bunlar da otomatik tozu boşaltmak için gerekli olan alanlar. Ayrıca süpürgenin sol kısmındaki kapak toz haznesini boşaltmak için kullanılıyor. Su haznesine doğrudan erişim sağlayamıyorsunuz. Boşaltma veya doldurma işlemini istasyon yardımıyla gerçekleştirebiliyorsunuz. İç sağ üst kısımda Wi-Fi bağlantı ışığını ve resetleme tuşunu görebilirsiniz. Burada yer alan kare kod ise kurulum sırasında bize yardımcı olacak. Süpürgenin yan kısmında bir hoparlör var ki Türkçe dil desteği de mevcut. Arka yanda hava çıkışı, tam arka kısımda ise şarj konnektörleri, su ekleme bölümü ve istasyon sensörü yer alıyor. Alt kısımda yine traktör lastiğinden hallice olan ana tekerleri görebilirsiniz. Bu tekerler iki santimlik eşiği tırmanacak şekilde yapılmış. Ayrıca kalın kabloların üzerinden hiç yokmuşçasına geçip gidebiliyor. Öndeki teker ise denge için yapılmış. Zamanla bu alan içerisinde minik saç dolanmaları görebilirsiniz. Teker kısmını çıkararak temizliğini yapmak mümkün olacaktır. Süpürge üzerinde silikon fırça ile birlikte geliyor. Aslında bu fırça oldukça başarılı ve şu an evimde kullandığım Dreame'de de bu fırça takılı. Neredeyse hiç saç ve benzeri şeyler dolanmıyor ve silikon yapısı sayesinde halılardan tüyleri rahatlıkla alabiliyor. Daha önce bu fırçayı farklı bir videomda gösterdiğim için bu videoda trikat fırça ile temizlik yapacağız. Hatta size bir sürü işkenceden geçtikten sonra trikat fırçanın halini de göstereyim. Böyle söyleyince biraz mahvolmuş gibi anlaşılabilir ama üzerine tek bir saç, kedi tüyü, ip vesaire görmedim. Eğer evinizde Rapunzel'ler varsa bence ya bu model alın ya da Dreame robot süpürgenize trikat fırça alın derim. Sol üst kısımda standart ve üç ayaklı yan fırça yer alıyor. Bunu da eğer isterseniz ayaklardan çekerek yerinden çıkartabiliyor ve temizleyebiliyorsunuz. Gelelim paspas kısmına. Paspas tutucular mıknatıslı olarak yerine sağlam bir şekilde oturuyor. İçe doğru sürekli dönerek hareket ediyor ve yere uyguladığı kuvvet ile inatçı lekelere son veriyor. Şimdi böyle söyleyince de deterjan reklamı gibi oldu. Siz sormadan söyleyeyim, halıya veya paspaslanmasını istemediğiniz bir zemine geldiğinde paspaslar kendini on nokta beş milimetre yukarıya doğru kaldırıp su akışını kesiyor. Böylece halılarınız ıslanmıyor. Ancak elbette aşırı derin halılarınız varsa hani şegi benzeri on nokta beş milimetre yetmeyebilir. Robotu çok kızdırırsanız da size saldırıyor, onu da söylemiş olayım. En önemli özelliklerinden biri Robo Swing teknolojisi. Robot süpürgeler yapısı gereği alçak ve derin yerlere giremediği için paspaslama sorun olabiliyor. Bu teknoloji sayesinde süpürge totosunu bu şekilde sallayarak paspasın normalde ulaşamayacağı yerleri de rahatlıkla silebiliyor. Hatta sadece bu alanları değil, süpürgeliklerin bir bölümünde inatla temizlemek için uğraşıyor. Elinden gelse hepsini silecek ama süpürgelik yapısı buna izin vermiyor. Bu arada emiş gücü ile ilgili de bilgi vereyim. on üç bin Pascal gibi oldukça yüksek bir emiş gücü var. Bu da özellikle halıya yapışmış kirleri çok daha rahat bir şekilde çıkarabileceği anlamına geliyor. Hatta akıllı halı temizleme özelliği sayesinde Halının zor temizlendiğini fark ettiğinde motor gücünü arttırıyor. Normal zemine geçtiğinde veya halı robotu zorlamadığında ise motor gücünü düşürüyor. Derinlemesine temizleme açıldığında da halının santimini bile bırakmadan hem yatay hem de dikey şekilde çılgınlar gibi süpürüyor. Yere bir şey döküp göstermeyi sevmiyorum ama yine yapmam gerekiyor. Çay, kekik, susam ve kağıt parçaları ile bir miktar isot dökerek ilginç bir menü oluşturdum. Tabii ki robot bu karışımın üzerinden ilk geçtiğinde her şey birbirine karıştı ve kekikler zemine yapıştı. Aslında bu da çok iyi oldu çünkü size göstermek istediğim bir özelliği de canlı canlı gösterme şansı doğdu. Ben kullandığım süpürgelerde bugüne kadar hep mutfakta iki kere temizleme ve paspaslama seçeneği işaretledim. Bazı markalarda bu özellik yok ama Dreame'de var. Mutfakta yere çok fazla şey döküldüğü için tek seferde süpürülmesi veya paspaslanması çok zor. Bu nedenle bu özellik iki kere aynı yerden geçip zemini pırıl pırıl yapıyor. Gelelim ana üniteye. Öncelikle rampasını bu şekilde takıyoruz ki rahat bir şekilde tırmanabilsin. İstasyon dört yüz elli yedi üç yüz kırk beş yüz doksan milimetre ölçülerinde ve sekiz nokta üç kilogram ağırlığında. İçinde su hazneleri de olduğu için biraz yüksek. Orta bölümde şık bir kapak göreceksiniz. Üzerinde de otomatik boşaltmalı toz toplama yazıyor. Kapağı çıkardığınızda sağda üç nokta iki litrelik toz torbasını takılı bir şekilde görebiliyorsunuz. Toz torbası size yüz güne kadar torbayı değiştirme derdi olmadan kullanma imkanı sağlıyor. Sol kısımda bir de boş bir yuva var. Bu modelde temizlik solüsyonu tankı yok ama yuvası mevcut. Bu da eğer isterseniz haricen bu tankı satın alabileceğiniz anlamına geliyor. Eğer satın almak istemezseniz ve solüsyon kullanacaksanız temiz su haznesine iki yüze bir oranında solüsyon ekleyebilirsiniz. Üst beyaz kısımda su hazneleri var. dört nokta beş litre hacme sahip temiz su haznesini, yani sağdaki hazneyi doldurup yerine yerleştirmeniz yeterli. Temizleme sonrasında soldaki dört litre kirli su haznesine ise suyu kendisi koyuyor ya da oraya atıyor diyelim. Temizleme bittikten sonra robot sizi uyarıyor ama ben de bir uyarıda bulunayım. Kirli suyu çok bekletmeden boşaltın ki koku yapmasın. Hatta biter bitmez boşaltırsanız çok daha iyi olacaktır. Robotun yanaştığı kısımda karşı tarafta toz boşaltma kanalları, şarj konnektörleri, su ekleme çıkışı ve sinyal alanı yer alıyor. Alt kısımda ise otomatik paspas yıkama ve kurutma alanı ve kirli su tahliye yuvasını görmek mümkün. Bu alanı özel bir şekilde temizleyebiliyorsunuz. Onu da birazdan göstereceğim. Arka kısımda güç girişi ve kablo sarma yuvasını görebilirsiniz. Kablo fazlaysa buraya sararak ortalıkta dolaşan kablolar gibi dertleriniz olmayacaktır. Arka kısımdaki diğer bölümleri aman diyeyim kurcalamayın çünkü burası otomatik su doldurma ve tahliye için özel bir alan.
Bu modelde bu kısım için daha fazla detay vermeyeceğim ama diğer modeller için web sitesine bakabilirsiniz. Kurulumu yapalım, sonrasında size L kırk Ultra C E hakkında daha detaylı bilgiler vereyim. Önce istasyon fişini takalım ki zaten direkt olarak çalışmaya hazır oluyor. Bir ablamız da güzel güzel konuşuyor. Birazdan ablamızın Türkçe konuşmasını da sağlayacağız. Açtıktan sonra ister kapağı kaldırarak burada yer alan Q R kodunuzu telefonla tarattıktan sonra isterseniz de uygulama marketlerden Dreame Home uygulamasını indirebilirsiniz. Uygulamayı açtığınızda bir kereye mahsus kayıt oluyorsunuz ya da daha önceden bir hesabınız varsa giriş yapıyorsunuz. Ardından listeden bir robot süpürge seçebileceğiniz gibi uygulama üzerinden Q R kodu taratarak da bağlantı aşamasına geçiş yapabilirsiniz. Sizden eğer süpürge açık değilse açmanızı isteyecektir ki şu anda açık. Ağ bağlantısına başlayabilmek için sol ve sağdaki tuşlara basılı tutuyoruz.
Waiting for the network configuration.
Sesini duyduğumuzda bırakıyoruz. Sonraki adımda evinizdeki ağı seçmenizi ve şifrenizi girmenizi isteyecek. Ardından Wi-Fi ayarlarına girerek Dreame robot süpürgeyi seçip uygulamaya geri döneceğiz. Kısa bir beklemenin ardından telefonunuza bağlantı kurulduğunu söyleyecek ve her şey tamamsa bağlantı tamamlandı diyecek. Bir sonraki aşamada robotunuza bir isim vermenizi isteyip işlemi tamamlayacak. Bu aşamada uygulama ile süpürge arasındaki bağlantı kurulmuş oldu. Uygulama size salınımın açılıp açılmaması hakkında bilgi verecek. Bunu da şimdi açalım. Tam burada uygulama beni yine uyardı ve bir güncelleme olduğunu söyledi. Yaklaşık beş dakikalık güncelleme ve yüklemenin ardından işlem tamamlandı. Artık şu ablamıza da Türkçe öğretmeni vakti geldi. Uygulamada kurulum, dil ve ses seviyesi bölümünden ses tonunu seçip istediğiniz dilin yanındaki uygulaya basmanız yeterli. Sonrasında eğer isterseniz ses seviyesini de değiştirebilirsiniz.
Başladı. Temizlik başladı. Temizlik başladı. Temizlik başladı.
Gelelim en önemli kısma, haritalandırmaya. Ben bunu her süpürge videomda söylüyorum ve yine söyleyeceğim. Robot süpürge çalışırken ortalıkta eşya bırakmayın. Özellikle haritalandırma sırasında sorunsuz bir harita için evi derli toplu hale getirin.
Haritalandırma başladı. Yaklaşık beş ila on dakika sürecektir.
Haritada görünmesini istemediğiniz odanın kapısını kapatın. Kapatmayı unutursanız da sorun değil, daha sonra odayı silebilirsiniz. Haritalandırmaya başlayalım, birkaç uyarıda daha bulunacağım. Haritalandırma sırasında robotun çevresinde gezinmeyin. Mobilyalarınızın yerini haritalandırma sonrasında değiştirmeyin. Değiştirirseniz de haritayı yeniden çıkarın. Haritalandırma bitene kadar durdurmayın. Bittiğinde kendisi istasyona geri dönecektir. Haritalandırma evinizin büyüklüğüne bağlı olarak beş ila on dakika arası sürebilir. Haritalandırma sonrası eğer yanlış olduğunu düşünüyorsanız haritayı silip yeniden başlayabilirsiniz. İstasyonun yerini değiştirirseniz harita silinebilir. Bunu da söyleyeyim. Haritalandırma sonrası uygulama odaları otomatik olarak bölecektir. Ancak yapmak istediğiniz değişiklikler varsa, ki benim var, bunu da harita düzenleme bölümünden yapabiliyorsunuz.
Alttaki odayı antreyle birleştirdiğini gördüm ve onu böle basarak antreden ayırdım. Ardından birleştire basarak bu iki bölümü birleştirdim ve tek bir oda haline getirdim. Ardından aynı şeyi mutfak ile antre ve üstteki oda ile antre arasında yaptım. Banyonun kapısı açıkken haritalandırma yaptığım için ve yüksek eşikten süpürge geçemediği için bu alanı bu şekilde göstermiş oldu. Onu da antreden ayırdıktan sonra banyoyu gizledim. Son olarak antrenin parçalarını birleştirdim ve haritayı tamamladım. Ayrıca isterseniz odalara bu kısımdan isim de verebilirsiniz. Eğer çok katlı bir eviniz varsa ev tipini çok katlıya çevirip diğer katların da haritasını buradan çıkarabilirsiniz. Ayrıca menüden harita adını değiştirebilir, yedeğini oluşturabilir, bir şeylerin yeri değişirse onarma yapabilir veya haritayı silebilirsiniz. Benim yeni yeni karşılaşmaya başladığım şey ise zemin tipini seçebiliyor olmamız. Bu kısımda oda oda zeminde seramik mi parke mi olduğunu ve eğer parke ise döşeme yönlerini seçebiliyorsunuz. Dreame'nin buradaki düşüncesi şu: parkenin uzun birleşim yerlerine doğru robot temizliği yaparsa parkelere zarar vermeyecektir. Özellikle birleşim yerleri sıkı kenetli olmayan parkelere zarar verebileceğini düşünerek bunu yapmışlar. Uygulamada halının nerede olduğunu seçme şansınız da oluyor. Böylece süpürge o alana geldiğinde paspası kaldırıp muslukları kapatıyor. Eşyalarınızı harita düzenleme bölümündeki mobilya seçeneğinden de dilediğiniz gibi ekleyebilirsiniz. Eğer odaların belli bir sırayla temizlenmesini isterseniz sıralamayı yapabilir veya sonrasında değiştirebilirsiniz. Sağ üstteki harita gösterimi simgesine bastığınızda haritada görünmesini istediğiniz veya istemediğiniz bilgileri değiştirebiliyorsunuz. Ayrıca mesela bana harita ters geldi ve doksan derece çevirdim. Siz de dilediğiniz şekilde döndürebilirsiniz. üç boyutlu harita kısmında da evinizi bu şekilde görebilirsiniz. Bazı süpürge markalarının uygulamalarında olmayan ama Dreame'de son derece detaylı bir şekilde yer alan özelleştirmeyi de göstereyim size. Burada her oda için ayrı bir temizleme şekli yaratabiliyorsunuz. Örneğin salonu bir kez süpürsün, hem süpürsün hem silsin, turbo modda süpürsün, süpürürken şu seviyede yeri nemli bıraksın ve rotayı hızlı veya standart olacak şekilde ayarlasın şeklinde yapılandırabiliyorsunuz. Daha önce söylediğim gibi ben mutfağın iki kez süpürülmesini ve paspaslanmasını istediğim için ayarı buradan değiştirebiliyorum. Eğer genel olarak tüm odalarda aynı şeyi yapsın isterseniz diğer seçeneklerden birini seçebilirsiniz. Burada önemli olan konu ise paspas yıkama sıklığı. Bunu arttırmanızı önermem çünkü robottaki su bitse bile sizin ayarladığınız metrekareye gelmeden su almaya gitmeyecektir. Çok düşükte de bırakmayın, bu sefer de sürekli su almaya gidecek. Özelleştirme sekmesinin yanında bir de Clean Genius seçeneği göreceksiniz. Burada robot her şeyi kendi ölçümlerine göre yapacaktır. Ancak burada da belirtildiği gibi su tüketimi ve temizlik süresi artacaktır. Alt kısımda yanaşmaya bastığınızda istasyon hakkında bilgi alabiliyor ve o an neler yapmasını istediğinizi seçebiliyorsunuz. Ayarlar bölümünde ise otomatik deterjan ekleme, paspasları otomatik yıkama ve yıkama modu, Otomatik kurutma ve ne kadar süre boyunca kurutulacağı ile otomatik boşaltma işlevlerini değiştirebiliyorsunuz. En alttaki kısmı ise temizlik bittikten sonra göstereceğim. Temizlik işlevi için size üç seçenek sunuluyor. Belirli bir bölgenin temizliği, tüm evin temizliği ve sadece belirli odaların temizliği şeklinde. Süpürgeyi sol alttaki temizliğe basarak başlatabiliyorsunuz ama tek başlatma yöntemi bu değil. Ana menüdeki ben sekmesinde ses kontrolüne bastığınızda karşınıza Amazon Alexa, Google Home ve Siri ile sesli komut ekleme özellikleri çıkıyor. Buradan dilediğiniz bir sesli komutu ekledikten sonra Hey Siri, temizlemeye başla diyerek süpürme işlemini başlatabiliyorsunuz.
Temizlik başladı. Paspas pedleri temizleniyor.
Dilerseniz telefonunuza veya uygulama ekleyeceğiniz farklı kısa yollar ile hızlı başlatma fonksiyonlarını da kullanabilirsiniz. Temizlik başlamadan önce eğer bu özellik açıksa önce paspaslar yıkanıyor ki üzerinde kir varsa gitsin ve nemli olarak başlasın.
Temizlik başladı. Paspas pedleri temizleniyor.
Bu işlem birkaç dakika sürebiliyor. Dilerseniz bu özelliği kapatıp direkt olarak temizliğe başlamasını ayarlayabiliyorsunuz. Temizliğe başlamadan önce ortalıktaki çorap, terlik, şarj kablosu, poşet, kağıt gibi süpürge engel olacak ne varsa lütfen kaldırın. Evet, Dreame L kırk Ultra C üç D Adapt engellerden kaçınma özelliği sayesinde tüm bu engelleri rahatlıkla tanıyor ve çevresinden dolaşarak temizliğe devam ediyor ama o kısımlar temizlenmemiş oluyor. Zeminin temizlenmeyen yerleri de eşyalar kalktığında kötü bir görüntü oluşturuyor. Bu yüzden her zaman diyorum, lütfen üşengeç olmayın ve ortalığı topladıktan sonra temizlik yapın. Özellikle şarj kabloları ana fırçanın baş düşmanı diyebiliriz. Kalın kabloların üzerinden rahatlıkla atlayabiliyor ama ucu boşta olan kablolar süpürgeler için sorun yaratabiliyor. L kırk Ultra C temizliği her zaman köşelerden başlıyor. Eğer salınım hareketi de açıksa köşeleri bir güzel temizlemeden orta kısımlara geçmiyor. Temizliği genel olarak S şeklinde yapıyor ama özel bir temizleme seçildiyse farklılık gösterebiliyor. Derin olmayan köşelerde bir sorun yaşamıyor ve yan fırça bu alanları rahatlıkla temizliyor. Ama robot süpürgenin çapının giremeyeceği bölümlerde maalesef köşe kısımlarda bazı alanlar temizlenmeyebiliyor. Yeni nesil pek çok mobilya artık rahat temizlik için yüksek ayaklı yapılıyor. L kırk Ultra C E'nin on nokta dört santim yüksekliği de hemen hemen her yere rahatlıkla girip temizliği yapmasını sağlıyor. Koltuk ve sandalye ayaklarıyla bence bir alıp veremediği var çünkü didik didik edip her tarafını güzelce temizlemeden bırakmıyor. Temizlik sırasında eğer bu özellik açıksa su haznesindeki su bittiğinde istasyona geri dönüyor. Paspasları yıkıyor, yeni su alıyor, sonrasında temizlemeye kaldığı yerden devam ediyor. Ben bu özelliği kapatarak da test yaptım. Dördüncü odaya geldiğinde paspasların kurumaya başladığını fark edince istasyona döndürüp su eklettim. Temizlik sırasındaki deneyimlerimi de sizinle paylaşmak istiyorum. Halı ve kilim performansı son derece iyi. Özellikle trikat fırça kullanıldığında saçlar ve benzeri şeyler dolanmadan kullanabiliyorsunuz. Bazı süpürgeler bizim kilimleri normal zemin olarak algılayıp paspaslamaya kalkıyor ama burada gördüğünüz gibi bu arkadaş oldukça profesyonel.
Problem ise diğer süpürgelerde yaşadıklarımla aynı. Koridorun ortasındaki kilim yanları sıfır değil ve haliyle arada on on beş santimlik boşluklar kalıyor. Halı algılayıcı halıda olduğunu biliyor, bu yüzden paspas yapmıyor. Ama bu durumda da maalesef bu köşeler paspaslanmıyor. Burada iki seçenek var. Ya böyle kullanacağım ya da halılarda da paspasın açılmasını sağlayacağım. Bunun dışında teknolojik olarak bir çözüm şu anda yok. Sandalye ayaklarında çok zaman kaybediyor çünkü detaylı temizleme açık. Ben genelde masa altlarına rahat girsin ve her yeri güzelce temizlesin diye sandalyeleri ortaya bir yere çekiyorum. O zaman sorunsuz bir temizlik gerçekleşebiliyor. Paspaslanacak odanın su seviyesini yüksek tutarsanız özellikle yer karolarında şu an gördüğünüz gibi su lekeleri kalıyor. Su seviyesini uygulamadan azaltarak sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Benim hayatta çıkmaz dediğim kurumuş çöp suyu lekesini ise iki kere üzerinden geçerek tertemiz yaptı. Bu arada süpürdüğü yerleri haritada çizgi, sildiği yerleri de silik beyaz kalın çizgi şeklinde gösteriyor. Olur da temizleme sırasında şarjı azalırsa istasyona dönüyor, şarjını oluyor ve sonrasında kaldığı yerden devam ediyor. Temizlik bitince de güzel güzel istasyona geri dönüyor. Ben küçük bir yeri seçip hızlıca geri dönsün diye ayarladım ki temizleme kısmını size rahatça gösterebileyim. Yerine yerleştiğinde size şunları söylüyor.
Şarj olmaya başladı. Otomatik toz boşaltma başladı. Paspas pedleri temizleniyor. Görev tamamlandı. Lütfen kirli su tankını en kısa sürede boşaltın. Paspas pedleri kurutuluyor.
Kurutma işlemini ben iki saatte bitsin olarak ayarladım. kırk iki desibellik bir kurutma sesi çıkararak bu işlemi gerçekleştiriyor. Petleri yıkamak ve kurutmak önemli, aksi halde koku yapacaktır. Neyse ki bunu kendisi otomatik olarak yapıyor. Bu arada otomatik toz haznesi boşaltmayı her temizlik bitişinde yapabileceğiniz gibi tamamen kapatabilir, temizlik sırasında birden fazla kez boşaltılmasını sağlayabilir veya üç görevden sonra boşaltılmasını ayarlayabilirsiniz. Ayrıca otomatik kurutma gibi ayarları da değiştirebilirsiniz. Şimdi size birkaç önemli bilgi daha vereceğim. Evim üç artı bir nette yüz on beş metrekare, tüm ev temizliğini salınım hareketiyle birlikte şarjının yüzde yüz kırkını kullanarak bitirdi. Yani bir kere şarj oldu. Salınım hareketi nedeniyle bu temizlik tam iki saat elli üç dakika sürdü. Yani neredeyse üç saat. Hem derinlemesine temizlik hem de salınım hareketi açık olduğu için süre bu kadar uzun oldu.
Evde değilseniz bu süre sizin için sorun olmayacaktır ve pırıl pırıl bir temizlik yapılacaktır. Ancak temizlik sırasında evdeyseniz bu süre size biraz uzun gelebilir. İkinci denemede zemin yönünde temizliği kapattım ki can nasıl isterse o şekilde temizlesin. Ayrıca tüm zemin seçeneklerini de sildim. Otomatik olarak eklenen halıları kaldırdım ve kendi otomatik bulsun istedim. Mop temizleme ayarını otuz metrekarede bir yerine otomatik olacak şekilde ayarladım. Yoğun temizlemeyi ve salınım hareketini de kapattım. Bu ayarlarla şarjın yüzde yirmi sekizini harcadı ve tüm ev temizliğini seksen dakikada bitirdi. Hatta bir metrekarede fazla temizlik yapmış. Eğer evde hızlı bir temizlik istiyorsanız bence sonuç son derece ideal. Bu arada içerisinde yer alan beş bin iki yüz miliamper pille standart modda iki yüz altmış dakika süpürme yapabileceğinizi de söylemek gerek. Önceki nesile göre şarj performansı yüzde otuz artmış. Size bir de su siperi bölümünün nasıl temizleneceğini göstereyim.
Robot su haznesi boşaltılıyor.
Çünkü bu alanda paspaslar yıkandığı için tüy ve benzeri kalıyor ve tabii ki zamanla bu alan kirleniyor. Öncelikle süpürgenin içindeki suyu boşaltalım. Eğer süpürgeyi de temizleyecekseniz bunu mutlaka yapın ki sağa sola su akmasın. Ardından yanaşma noktası ayarına girip su siperi tabanını elle temizleye basıyoruz. Bu aşamadan sonra uygulama sizi yönlendiriyor. Temizlemeye başlaya bastığımızda süpürge yerinden çıkıp otuz santim uzaklıkta bekliyor.
Paspas temizleme plakası temizleniyor.
Sonrasında ise robotun talimatlarını takip etmeniz yeterli.
Lütfen paspas temizleme plakasını çıkarın. Temiz su verilmeye başlandı. Temiz su akış süreci sona erdi. Lütfen on saniye bekleyin ve ardından kirler ıslandıktan sonra istasyonu temizleyin. Lütfen bir fırça veya bez kullanarak istasyonun altını yirmi saniye içinde temizleyin. Ardından kirli su otomatik olarak dışarıya pompalanır. Lütfen kirleri gider ağzına doğru itin. Bu işlem otuz saniye sürer. İşlemi sona erdi. Lütfen paspas yıkama plakasını ayrıca temizleyin ve geri takın.
Son olarak süpürge üzerindeki E tuşuna basarak işlemi tamamlayabilirsiniz. Menüdeki diğer bölümlerle devam edelim. Her gün şu saatte çalış, şuraları temizle gibi programlama yapmak mümkün. Halı ile ilgili özel menüsünde algılama ve temizleme gücü ile ilgili ayarları yapabiliyorsunuz. Zemin yönünde temizleme özelliğini yine bu menüden açıp kapatmak mümkün olacaktır. Evcil hayvan alanı ile ilgili ayarları da yine bu menüden yapabilirsiniz. Yanaşma noktası ayarlarına da yine buradan ulaşabileceğiniz gibi manuel olarak kumanda etmeyi de yine bu bölümden yapabiliyorsunuz. Ayrıca Wi-Fi ayarı ile su boşaltma seçeneğinin yer aldığı cihaz bakımı da bu menü altında.
Buradayım.
Süpürgeyi olur da binlerce metrekarelik evinizde kaybederseniz diye bir de robotu bul seçeneği eklemişler.
Buradayım.
Kurulum sayfasında aksesuarlarınızın temizleme ve değiştirme süreleri ile ilgili bir aksesuar yönetim menüsü var. En iyi performans için süpürgenizin bakımlarını bu kısımdan takip edebiliyorsunuz. Son olarak süpürge yönetimini bir başkasıyla paylaşma gibi ayarlar kurulum menüsü altındaki diğer seçenekler arasında yer alıyor. Deneyimlerimden yola çıkarak Dreame L kırk Ultra C'yi size hızlıca özetleyeyim. Son derece yüksek emiş gücü ve kullanılan ana fırça çok iyi iş çıkarıyor. Ayrıca paket içerisinde trikat fırçanın yer alması özellikle evcil hayvan besleyenler ve evde çok fazla uzun saçlı kişinin yer aldığı alanlar için mükemmel sonuç veriyor. Paspas kısmı kendi etrafında dönerek temizlik yaptığı için güzel bir temizlik sağlıyor. Toto sallama hareketi derin temizlik için güzel ama zaman açısından biraz uzun. Otomatik boşaltma ve paspas yıkama ise muazzam. İstasyonun boyutları su tankları da olduğu için biraz büyük. Bu nedenle evde konumlandıracak yer bulmak zor olabilir. Ama şık bir tasarım olduğu için koyduğunuz yerde de sırıtmayacaktır. Son olarak ürünün fiyat bilgisine açıklama kısmındaki linkten ulaşabileceğinizi söyleyerek videoyu tamamlayalım. Bu videomuzda Dreame L kırk Ultra C E'yi inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.